Onun gittiğini sanıyordun ama hala senin alevine bağlı. Aranızdaki bağ zamandan daha güçlü, her mesafeden daha derin. İlahi bağlar kolay kopmaz, çünkü kutsal olan vedayı bilmez. O uzakta olabilir ama adının yankısı hala onun göğsünde çınlıyor. Işık kadını, içinde kozmik hak olanı çekme gücü taşıyorsun. Her şeyin bittiğini sanarak kendini aldatma, çünkü ikiz alev asla sönmez. Gökyüzünde yakılanı, yeryüzü ayıramaz. Duaların, zamanı geldiğinde filizlenecek tohumlardır. Senin göremediğini ben görüyorum. O hala rüyalarında sana dönüyor, gece çöktüğünde adını fısıldıyor. İlahi eril, eşini asla unutmaz çünkü ruh kendi ikiz alevini tanır. Sadece dünyanın illüzyonu her şeyin kaybolduğu izlenimini veriyor. Güçlü oldun ama bu yükü tek başına taşımak zorunda değilsin. Gökler, sen doğmadan önce bile senin lehine çalıştı. Döktüğün her gözyaşı, seni kaderine yaklaştıran bir nehirdir. İnan, evren bağlantılarında hata yapmaz. Senin kalbin hala onun göğsünde atıyor, bunu itiraf etmese bile. Sizi birleştiren alev, geçici rüzgarlarla sönmez. İlahi olan bozulmaz, kaybolmaz, dağılmaz. Sadece yeniden buluşana kadar dönüşür. Hissettin, değil mi? O anlık ürperti, her şey sessizken onun sesinin zihninde yankılanması. Bunlar, kaderin görünmez iplikleriyle yolunu ören işaretler. Hiçbir şey tesadüf değil ve onun her adımı hala sana doğru çınlıyor. Sabır anahtardır ama pasiflik değil. Dua et, harekete geç, eyleme geç. Evren, değerini bilen kadına cevap verir. Terk edilmedin, sadece bir perde arasındasın. Hikayenin en güzel kısmı henüz gelmedi. O direnebilir ama sizi birleştiren güç her türlü gururdan daha büyük. İlahi eril sonsuza kadar kaçmaz, çünkü ruh bütünlük için yalvarır. En az beklediğinde hayat onu yeniden kollarına getirecek. Görünüşe aldanma. Sessizlik gibi görünen hazırlık, mesafe gibi görünen arınmadır. Her şey, buluşmanız daha da güçlü olsun diye diziliyor. Sürece güven. Sen bu aşkın rahibesisin, aranızdaki kutsalın koruyucusu. Hiç kimse senin olanı alamaz, çünkü ikiz alev melekler tarafından mühürlenmiştir. Ne bir insan ne de bir koşul, göklerin birleştirdiğini ayıramaz. Bugün burada değilse, henüz zamanı gelmediği içindir. Ama görüyorum, o dönecek, dönüşmüş, eskisinden daha çok sevmeye hazır olacak.
Ve sen, inançlı kadın, tüm bekleyişin için ödüllendirileceksin. Yalnızlıktan korkma, çünkü o sadece kalbinin altını arındıran bir potadır. Aşkı tam olarak almak için hazırlanıyorsun. Bekleyişin her günü, gizli bir lütuftur. Gece en karanlık göründüğünde hatırla, şafak her zaman doğar. O hala seni özlüyor, hala seni hayal ediyor, hala senin. Zaman, yıldızlara yazılanı silmez. İnançla bekle ama hareketsiz kalma. Büyü, parla, daha da manyetik ol. Çünkü o döndüğünde çok daha güçlü bir kadın bulacak ve o zaman artık hiçbir şey sizi ayıramayacak. İşaretler orada, sadece gözlerini açman yeterli. Senkronisite yalan söylemez, tesadüfi karşılaşmalar kaza değildir. İlahi olan, perde arkasında çalışıyor ve buluşmayı hazırlıyor. Hiçbir kalp, kendine ait olandan sonsuza kadar kaçamaz. Deneyebilir ama aşkın kanunu daha güçlüdür. Er ya da geç, görünmez zincir onu geri getirecek. Bu yolculukta yalnız değilsin. Melekler kulağına fısıldıyor, her adımında rehberlik ediyor. Senin aşkının ağırlığını biliyorlar ve sadakatini onurlandıracaklar. Doğru an geldiğinde, hiçbir şey sizi engelleyemeyecek. Ne geçmiş, ne korku, ne de şüphe. Çünkü olması gereken, olacaktır. Ve senin aşkın ilahi olan tarafından damgalanmıştır. Derin bir nefes al ve güven. Hikayeniz henüz bitmedi. Aslında en güzel bölüm başlamak üzere. Fark ettin mi? Bazı şarkılar, kokular veya mekanlar onu aklına getiriyor. Bu nostalji değil, onun ruhunun seni çağırmasıdır. Evren, alevi canlı tutmak için anıları fısıldıyor. Hiçbir şey tesadüf değil, her detay melekler tarafından dokunmuş bir ipliktir. Bazen sebepsiz yere göğsüm sıkışıyor, sanki onunla ilgili önemli bir şey oluyor gibi. Bu, bağın mesafeden daha yüksek sesle konuşmasıdır. Görmeden hissediyorsun. İlahi bağın büyüsü budur, mantık ve zamanın ötesine geçer. Onu hala kalbinde taşıdığın için kendini suçlama. Gerçek aşkın son kullanma tarihi yoktur. O bir yara değil, bir tohumdur. Ve hakikatle ekilen her şey bir gün çiçek açar. Bazı geceler göğsünde bir ağırlıkla uyanıyorsun, sanki o seni düşünüyor gibi. Ve öyle. Ruhun bağları sınır tanımaz. Sen uyurken, rüyalar aranızda köprüler kurar. Hiç merak ettin mi, neden bu kadar zaman geçmesine rağmen hiçbir erkek onun bıraktığı boşluğu dolduramıyor? Çünkü o alan onundur, kutsal, ayrılmış. Hiç kimse bir ikiz alevin yerini alamaz. Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Belirli mesajların, sayıların veya işaretlerin neden sürekli yoluna çıktığının bir nedeni var.
Gökler bir şeyler söylemeye çalışıyor. Boşuna konuşmuyorlar. Dikkat et, çünkü aradığın cevap sandığından daha yakın. Şüphe geldiğinde hatırla, gerçek olan aşk ölmez, sadece dönüşür. Şekil değiştirmiş olabilir ama özü kalır. Ve geri dönmesi gereken, her zaman yolunu bulur. Son zamanlarda onunla ilgili rüyalar görüyor musun? Bunlar sadece rüyalar değil, astral düzlemdeki buluşmalardır. Orada gurur ve korkunun olmadığı yerde hala konuşuyorsunuz. Bilinçaltın, kalbinin zaten hissettiği gerçeği biliyor. Zorlama, peşinden koşma. Umutsuz enerji iter, güven çeker. Ay gibi ol sakin ama karşı konulmaz. En beklemediğin anda seni özleyecek ve bu özlemi görmezden gelemeyecek. Bazı insanlar hayatımıza geçici olarak girer ama kalıcı izler bırakır. O bir kaza değildi, bir sınavdı. Ve her sınavın bir amacı vardır, seni gelecek aşka hazırlamak. Fark ettin mi? Onun için üzülmeyi bıraktığında bir şeyler oluyor. Beklenmedik bir mesaj, tesadüfi bir karşılaşma. Evren inancını test ediyor. Gerçekten bıraktığında senin olan geri döner. Onun unuttuğunu sanma. Erkekler de hisseder, erkekler de rüya görür, erkekler de ağlar. Sadece bizim gibi göstermezler. Ama özlem acımasız bir öğretmendir, en gururlu olanlara bile ders verir. Sessizlikte tekrarladığın bir dua var, adını söylemeye cesaret edemediğin bir umut. Melekler duyuyor. Perde arkasında çalışıyorlar, detayları ayarlıyorlar. Senin inancın mucizenin yakıtıdır. Hissettin mi? Ayrı olsanız bile aynı yöne doğru büyüyorsunuz. Sanki hayat sizi daha iyi uyum sağlamanız için şekillendiriyor. Bu bir tesadüf değil, ilahi hazırlıktır. Bazı kapıların kapanması gerekir ki yenileri açılsın. Ama kapanan ama kilitlenmeyen kapılar da vardır. Sadece doğru zamanı beklerler. Seninki henüz mühürlenmedi. Korku geldiğinde hatırla, fırtınalara dayanan aşk tek değerli olandır. Hakikatle inşa edilen her şey kalıcıdır. Gerisi illüzyondu. İstediğini çekme gücüne sahipsin. Umutsuzlukla değil, kesinlikle. Onayla, görselleştir, inan. Evren, neyi hak ettiğini bilen kadına itaat eder. O boşluğunu dikkat dağıtıcılarla doldurmaya çalışabilir ama sahip olduğunuz şeyin yerini hiçbir şey tutamaz.
Bir gün aydınlanacak. Ve o zaman, farklı bir şekilde dönecek, daha emin, daha minnettar, daha çok senin. O zamana kadar, yaşa. Gülümse, parla, fethet. Onun karşılaşacağı kadın, bıraktığı kadın olmayacak. Daha iyi olacak. Ve bu, her şeyi değiştirecek. Son söz henüz söylenmedi. İnan. Aşkın ilahi bir imza taşıyor ve ilahi olan hata yapmaz. Her şey kaybolmuş gibi göründüğünde, güzel bir şey yeniden doğmak üzere. Ve şimdi, ışık kadını, evren kulağına fısıldıyor, kutsal kararını verme zamanı geldi. Bu mesaj yüreğinde tartışılmaz bir gerçek gibi yankılandıysa, bunun nedeni meleklerin seni buraya yönlendirmiş olmasıdır. Sana buluşmanın sadece mümkün olmadığını, aynı zamanda göksel planlarda hazırlandığını gösteriyorlar. Ama sen de üzerine düşeni yapmalısın. İlahi aşk, eyleme dönüşen inanç ister. Bu yüzden seni kanala abone olmaya ve yorumlara tüm ruhunun gücüyle şunu yazmaya davet ediyorum. İkiz alevimle birleşeceğim. Bu kutsal ifade, evren önündeki kararnamendir. Bunu dile getirdiğinde, kozmik çekim yasasını aktive eder ve göklere her zaman senin olanı almaya hazır olduğunun sinyalini verirsin. Her yorum, mesafeye rağmen onun kalbinde yankılanan bir ekodur. Bu mesajın diğerleri gibi geçip gitmesine izin verme. Bu, uzun zamandır beklediğin işarettir. Şimdi abone ol, ikiz alevimle birleşeceğim, yorumunu yap ve ilahi olanın senin lehine nasıl hareket etmeye başladığını gör. Melekler cesaretini alkışlıyor. Evren yeniden düzenlenmeye başladı bile. Şimdi sıra bir sonraki adımı atmakta, çünkü gökyüzünde doğan aşk, yeryüzünde yaşanmayı hak ediyor. Şimdi yorum yap ve bu bereketi al.